Düğüne gideceksiniz. Çeyrek altını kim alacak, kim ilgileniyor?
Eşimiz.
Kadın ilgileniyor. Ona gelen misafir yardım eder.
Aynen.
Adam evde misafir mi eşine yardım ediyor?
O bir
Eş, ikisi bir arada aynı evde yaşıyorlar. Eşim bana yardım, ben eşime çok yardım ediyorum. E çünkü o ev senin de zaten. Ben gerçekten böyle bir etkinliğe kabul edildiğim için çok memnunum. Burası bir köy ve köy kadınları köy öğretmeninin liderliğinde bir kitap kulübü kurdular. Bugün de kulübün ilk günü ve ben de konuk yazarım. Kitabı okumuşlar hepsi ve şu anda kitabın karakterleri üzerinden konuşuyoruz. Kendimizle karşılaştırıyoruz ve çok güzel bir paylaşım yapıyoruz. Gerçekten çok çok mutlu eden bir gün bugün.
Peki bu etkinlik köy kadınlarını nasıl etkileyecek sizce?
Ee, öncelikle köy kadınları kendileriyle ilgili hayallerini konuştukları için, kitaptaki karakterlerden ve aslında bir kitabın nasıl yazıldığını öğrendikleri için belki de kendi içlerindeki cevheri çıkaracaklar. Belki bu köy kadınlarından ya da onların çocuklarından yeni yazarlar çıkacak. Çünkü gerçekten çok ilham aldıklarını ve pek çok kişiye de ilham vereceklerini düşünüyorum.
Menemen'e altı kilometre uzaklıkta bir köyde on yıldır görev yapıyorum. Haykıran Köyü, Haykıran Adem Saatçi İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Üçüncü yılımızdayız. Projemizin üçüncü yılı Kadın Değişir, Toplum Değişir projemizin ismi. Projemizin e, faaliyetlerinden bu yıl başladık. Faaliyetlerinden birisi de kitap kulübümüz. E, kitap kulübümüz için e, arkadaşım Banu Tozluyurt'u davet ettim. Onun Dut Ağacı kitabını okuduk kadınlarımızla beraber ve e, kitabın sohbetini gerçekleştirmek için bugün e, Banu İstanbul'dan geldi. Haykıran Kadınlar Kitap Kulübü dedik kitap kulübümüzün ismine ve hatta ikinci kitabımız da hazır şu an. E, kitaplarımızı aldık. Bugün ikinci kitaplarımızı da dağıtacağız ve yazarımızı bir ay sonra davet edeceğiz. E, bir sonraki sene Mayıs ayından itibaren belki bunu şenliğe dönüştürebiliriz. E, yazar şenliği yapabiliriz ve köyümüze birçok yazarı davet ederek e, bu şekilde bir şenlik yapabiliriz. Köyümüz, civar köylerdeki bütün kadınları her etkinliğimize davet ediyoruz. Yani e, grup belli sayıdan oluşmuyor. Bütün kadınlarımıza açık. Hatta Menemen ilçesi ve belki İzmir ve belki Türkiye'deki bütün köylere e, yayılabilecek e, bir proje olsun temennisindeyim.
Burada bir de daha önce hiç kitap okumamış olan kadınlar da var sanırım. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir değişim gösterecek kadınlar?
Aslında şöyle, sadece kitap okuyan kadınlar değil, biz bütün kadınları bugün davet ettik. Çünkü e, kitabın belli karakterlerini konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ama onun dışında kitapla ilgili e, birçok e, konu, kendilerinin hayatlarından bulabilecekleri sohbetler açtık. E, Bununla birlikte de e, onlar da bu, bundan çok etkilenmişlerdir ve bunun e, devamında da yine e, bir sonraki yazarımız geldiğinde de yine kitabı okumayan kadınlarımız da gelecek.
İki evladım var, biri kız biri oğlan. Kızım kitap okumayı çok seviyor. E, düğünümüze üç ay kaldı. Üç ay kaldı ve hala kitap okuyor. Ben çeyiz hazırlıyorum. Kızım kitap okumaya devam ediyor. Kızım artık çeyiz hazırlayalım diyorum. Anne kitabın bitmesine daha var. Bitirmek zorundayım. Sonra çeyiz hazırlayalım diye böyle işte <laughs> çok.
Peki e, siz şimdi bugün kitap kulübüne geldiniz. E, Bundan sonrasında siz de kızınız gibi e, kitap okuyacak mısınız? Ne düşünüyorsunuz?
Bu ortamı gördükten sonra ben de çok güzel bir kitap okumayı düşünürüm.
Çok güzel. Benim için çok güzel bir gündü. Ee, kitabı çok beğendim. Çok severek okudum. Ee, çocuklarımla da zaten kitap okuma etkinliklerimiz var. Okuyoruz. Ee, okumaya devam edeceğim. Çünkü çok zevk, zevk alarak okudum. Banu Hanım'ın da kitaplarını inşallah bundan sonra alıp okuyacağım.
Peki köyünüzde böyle bir etkinliğin yapılması nasıl bir şey?
Çok güzel. Çocuklarımız için, gelecek için çok güzel bir şey.
Siz bugün çocuğunuzla beraber kitap kulübüne geldiniz. Nasıl geçti bugün sizin için?
Ee, çok güzel geçti. Ben çok memnun kaldım. Ee, Banu Hanım'a, Zeliş Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz bu arada. Ya böyle güzel bir etkinlik yaptıkları, proje yaptıkları için.
Siz kitabı okudunuz.
Ee, ben de kitabı okudum. Ya şu yaşıma kadar hiçbir kitap okumadım. Ama e, gerçekten çok güzeldi bugün. Ya bundan sonra biz de okuyacağız yani. Biz de okuduğumuz zaman çocuklarımız da daha güzel bir nesil olacak. Onlar da görecekler elimizde. Aynı şekilde onlar da devam ettirecekler inşallah.